Reklamların ardından kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi sınırlarımızın ötesine gideceğiz. İngiltere'ye gideceğiz. Birleşik Krallık'ta önemli gelişmeler var. Neler onlar? British Yaşam T V Genel Yayın Yönetmeni Ergin Balabeyoğlu'ndan öğreneceğiz. Hoş geldin Ergin.
Hoş bulduk Pervin, iyi yayınlar diliyorum.
Şimdi e, Kral Charles'ın kansere yakalanması konuşuluyor İngiltere'de. Onu biliyoruz. Nasıl yankılandı bu haber? E, ailede de, yani Royal Family'de de neler oluyor merak ediyoruz. William aldı işleri deniyor. İşte Harry küs olmalarına rağmen geldi İngiltere'ye dendi. E, nedir son durum senden? Hem halk cephesinde nasıl yankılandı hem ailede neler oluyor?
Ee, evet Pervin, İngiltere'de gerçekten kraliyet ailesi için e, iki bin yirmi dört iyi başlamadı. E, ailede bir anda e, sağlık sorunları konuşulmaya başladı. E, ilk olarak e, William, e, Prens William'ın eşi, e, Prenses e, Kate hastaneye yattı ve e, on üç gün hastanede kaldı. Bir karın ameliyatı geçirdi söylendi. E, ve muhtemelen e, Nisan ayına kadar e, gözlerden uzak bir şekilde tedavisinin e, devam edeceği e, söylendi. E, ardından e, kralın e, hastaneye yatacağı açıklandı on yedi Ocak'ta bir e, prostat büyümesiyle ilgili. E, ancak e, o ameliyatta kral üç gün hastanede kaldı ve beş, e, aslında otuz bir Ocak'ta ayrıldı hastanede ve herhangi bir sorun olmadığı e, söylendi. Ancak e, bu prostat e, sırasındaki yapılan kontrollerde e, kralın e, bir kanser türüne yakalandığı açıklandı beş Şubat'ta, e, bu hafta başında. Tabii İngiltere'de e, kraliyet ailesinde çok büyük bir sevgi var. E, halk üzgün aslında. E, çünkü e, bu ülkede aslında çok birleştirici bir rolü var. E, ve e, bir devlet başkanı ama aslında çok da hani böyle çok taraflı gözüken bir devlet başkanlığı değil İngiltere'deki bu e, hükümdarların rolü. Genellikle böyle yapıcı, e, daha çok aslında ülkenin genelinin faydası olabilecek şeyleri gözetirler. E, çok fazla böyle taraf e, tutsalar bile bu taraf tutma işini çok kamuoyunda kimse e, göstermezler. E, o anlamda e, kraliyet ailesi çok seviniyor. Hem Tabii tarihten gelen rolü hem e, ülkenin başındaki böyle nasıl söyleyeyim toparlayıcı rolü nedeniyle kraliyet ailesi çok seviliyor gerçekten. Ve bu
Elizabeth'ten sonra hala bu devam ediyor mu bu bağlılık? Hani çünkü artık Charles'ın gelmesiyle sarsılır diye yorumlar yapılmıştı.
e, evet devam ediyor. E, Yok hala gerçekten seviliyor.
Hmm.
E, kraliyet ailesi gerçekten İngiliz halkın çok özel bir ilgisi var. E, kralın e, tabii bu hiç beklenmedik e, bu hastalığın açıklanmasıyla beraber şimdi ne olacak diye e, konuşulmaya başladı. Tabii kralın e, aslında e, sembolik görevleri olsa da aslında e, hükümetle ilgili olan da e, ciddi görevleri var. Her hafta başbakan e, krala e, mevcut durumu açıklayacak bir toplantı e, yapar. Ve bu toplantıların devam edeceği aslında e, söylendi ve sen bazı imza işlerinde devam edecek. Sadece e, doktorları krala halka açık e, etkinliklere katılmaması yönünde tavsiyelerde bulundu.
Hmm.
E, ve kral tabii tedavi süreci devam edecek. E, bu süreçte de bazı görevlerini Prens William'ın üstlenmesi bekleniyor.
Hmm.
Tabii Prens William da aslında e, bir anda eşi e, Kate bir anda da ameliyat oldu ve onun bir süreci devam ederken e, uzun süre gözlerden uzak olması bekleniyordu. Ancak bugün e, o da görevine döndü, kraliyetle ilgili görevlerine döndü. E, muhtemelen e, halka açık yapılan e, görevlerde e, kralın yerine Prens William bu görevleri üstlenecek. Burada da tabii İngiliz medyası e, Prens William'ın hiç beklenenden daha erken bazı görevleri üstlenebileceğini belirtiyor. Ve burada da bir belki de
Zaten Charles'tan sonra kendisinin kral olması bekleniyor değil mi? Bir de bir prova olacak galiba.
evet evet birinci sıra birinci sıradaki, evet, bunun da aslında Prens William'ın e, nasıl bir kral olacağını da az çok hani e, görülebileceğini falan belirtiyorlar.
Hmm.
E, bu kanserle ilgili de biraz size biraz ufak da bilgi vereyim. Aslında İngiltere'de bu kanserle ilgili çok ciddi bir e, e, şey var, e, bir sorun.
Buyurun.
E, günde ortalama bin kişiye teşhis konuyor.
Hmm.
E, kralda bunlardan biri E, ve ortalama tabii yaygın ve üç milyona yakın da İngiltere'de bir kanser hastası var.
Yaygın yani.
Tabii bu B B C'nin rakamları ve e, prostat kanseri de erkeklerde aslında en çok yaygın görülen e, kanser türü, kadınlarda meme kanseri, e, onları akciğer ve e, bağırsak kanserleri takip ediyor.
Evet.
Tabii bir yandan bunun bu kadar rakamlar yüksek olmasında tabii sağlık sistemindeki e, ciddi bekleme listeleri ya da hep böyle randevu alınmaması nedeniyle hep ertelenmiş şeylerin e, çok ilerlemesi, bir yandan da böyle bir durum var.
Hmm.
Aslında hepsi birbiriyle alakalı. E, tabii kralın ki beklenmedik bir durum. Hani bu bahsettiğimiz bekleme durumun dışında bir durum.
Evet. Tabii on, o bekleme sırasına girecek değil, <laughs> evet.
Ee, şimdi ş- evet, devam devam et kes.
Kral, heh, buyurun. Ha, kral aslında çok kısa süreli göreve başladı. sekiz Eylül iki bin yirmi ikide aslında yetmiş yıla yakın e, iktidarda kalan e, Kraliçe Elizabeth'ten e, sonra e, göreve geldi ve geçtiğimiz Mayıs ayında da Westminster'da büyük bir törenle e, kral e, tam olarak aslında görevine başladı ve e, kısa sürede de maalesef böyle bir e, hastalık durumu ortaya çıktı.
Evet. Bekledi, çok bekledi bir de. Hastalığa yakalandı.
E, ve bir yıla e, dolmadan aslında Westminster'daki bu törenden sonra da büyük bir e, şok yaşadı bütün aile. Bir yanda tabii gelinin de tedavisi sürüyor. Bu arada e, kralın e, hastalığı nedeniyle son dört yıldır iki bin yirmiden beri Amerika'da yaşayan e, oğlu, küçük oğlu Prens Harry de dün İngiltere'ye geldi ve e, on saatlik bir yoldan sonra, Kaliforniya'dan on saatlik bir yoldan sonra e, babasını görmeye geldi ve dört yıldan sonra ilk defa böyle yüz yüze kırk beş dakika e, bir görüşme gerçekleşti.
Evet. Araları kötüydü.
E, Araları kötü, belki bu e, durumları çözer çünkü Prens e, e, Harry'nin aslında kraliyet görevlerini bıraktı ama e, özellikle yayınladığı kitaplar, katıldığı e, belgesel, daha doğrusu içinde yer aldığı belgesel programları, katıldığı programlarında kraliyet ailesiyle ilgili aslında ciddi suçlamalarda bulunmuştu ve hani bu e, aileyi de ciddi yaralanmıştı.
Evet, evet. Evet, evet.
İlişkiler neredeyse koptu aslında.
Yani a- annesinin ölümüyle de aslında ilgili değil mi? Prenses Diana'nın ölümüyle ilgili de e, babasının orada yani çok fazla evet suçlamaları vardı yani evet.
Birçok şey.
Burada Camilla'nın durumu da çok e, merak ediliyor Ergin.
E,
Yani Camilla zaten çok tartışılan bir isim.
e,
E, Kral Charles'ın eşi. Malum geçmişini bilen biliyor zaten. Hani Prenses Diana zamanından var. Şimdi e, Kral Charles eğer hayatını kaybederse Camilla ne olacak diye. O da tartışılıyor mu hala?
Ee, Yok, şu anda onu hiç açıkçası pek tartışmıyor ve Camilla da aslında e, konsort kraliçeydi ama onu da o title'ı da kaldırdı.
Hmm.
Normal kraliçe olarak kabul ediliyor.
Hmm.
E, biraz alıştı insanlar. Çok da tartışmıyor aslında.
Hmm.
Kabul de görüyor.
Geçmiş unutuldu.
E, böyle bir e, evet biraz hızlı unutuluyor. E, tabii kralın İngiltere'de e, çok ciddi görevi var. Sadece İngiltere'de değil aslında. İngiliz Milletler Topluluğu'nun da başkanı. elli altı ülkenin e, bu içinde bulunduğu topluluk başkanı. Aynı zamanda on dört ülkenin de devlet başkanı. Sadece İngiltere değil aslında çok sayıda ülkeyi etkileyen bir durum. E, ve ayrıca aslında parlamentoda da e, çok ciddi görevleri var. E, hükümeti atıyor. Yani e, şimdi seçimler yaklaşıyor İngiltere'de.
Evet.
Bu e, seçim sonuçlarına göre işte en çok oyu alan parti başkanı çağırıp muhtemelen hükümeti kurma görevi verecek.
E, kralın bu çok önemli bir görevi. Haftada bir dediğim gibi hükümetin aldığı kararları konuşmak üzere başbakanla bir araya geliyor.
Evet. Toplanıyor.
Bunun dışında yasaları onaylıyor. Hani İngiltere'deki parlamentodan, işte Avam Kamarası'ndan ve Lordlar Kamarası'na geçen yasaları kral onaylıyor.
Evet.
Kral onaylamadığı sürece bu yasalar e, gerçekleşmiyor.
Geçemiyor. Yani kraliyet için aslında İngiltere'de kraliyet için hep temsili deniyor ama aslında öyle temsili de değil, değil mi yani?
E, ama aslında öyle. E, tabii tabii. E, yani e, her yıl parlamentonun açılış konuşması da devlet başkanı olarak, hükümdar olarak yapıyor.
Ciddi görevleri var. Evet.
Tabii buradaki açılış konuşması e, hükümetin programıyla uyumlu, zaten ortak hazırlanan bir konuşma. E, bu şekilde de önemli görevleri var. Ayrıca büyükelçilerin e, ya da de, yabancı devlet başkanlarının gel, e, şey yaptığı bir ki kişi, yani şahsiyet devletin başkanı olarak e, mesela elçiler mektuplarını krala sunar. E, böyle de görevleri var.
Hmm. Peki şimdi tabii ölümcül bir hastalık olduğu için hani o olumsuz durum, hani kötü senaryo da düşünülüyor ve konuşuluyor. Ee, şimdi İngiltere'de böyle ölümcül hastalığa yakalandığı zaman e, kraliyette hükümdar, kral devam ediyor mu görevlerine mesela? Bu geçici olarak mı William'a Williams'a bıraktı şu anda?
Tabii tabii.
Yoksa ne olacak?
Bu geçici, geçici ve tamamen kendi isteğiyle aslında.
Ha,
Ee, yani Kraliçe Elizabeth son güne kadar tahttaydı.
evet.
Hani e, yetkilerini devretmediği sürece e, hükümdar olarak kalmaya devam edecek.
Hayatını kaybedince bıraktı. Kendi tercihi.
Kendi isteğiyle, kendi isteğiyle.
Hmm.
E, ama şu anda zaten bu çok konuşulmuyor. Sadece halka açık, e, daha çok sağlığını etkileyebilecek şeyleri e, e, sadece Prens William'a devretti. E, bu da geçici bir süre tabii ki bir tedavi görecek e, bu şekilde.
Evet, şimdi e, önemli görevleri var dedik. Tam da İngiltere seçime doğru gidiyor. İşçi Partisi'nin de önemli bir e, planı var, projesi var. E, İşçi Partisi göçmenlere eşit ücret planı yapıyorlar. Böyle bir projeleri var. E, buna nasıl bakılıyor İngiltere'de? Kraliyet mesela buna nasıl bakıyor? İşçi Partisi kraliyete nasıl bakıyor? Yani geçmişten bildiğimiz İşçi Partisi'nin kraliyete pek de sıcak bakmadığı yönünde aslında.
E, aslında Keir Starmer çok e, böyle kraliyete e, uzak bakan birisi değil.
Hmm.
Eski İngiltere'nin Cumhurbaş, e, Cumhuriyet Başsavcısı, e, İşçi Partisi lideri Keir Starmer ve aslında ılımlı, biraz merkezde duran bir İşçi Partisi lideri. Belki de e, bu yönünden dolayı da hani e, nasıl söyleyeyim, sağ seçmeni de korkutmayan ve bu yüzden de aslında oyları yükseliyor.
Hmm.
Hani e, şu anda dediğimiz gibi yüzde kırk beşin üstünde ciddi bir e, oy potansiyeli var. Yani son yıllarda çıkan bütün anketlerde iktidar e, yüzde yirmi beş bandında. E, o anlamda çok kraliyete de uzak bakmıyor. Hani kraliyete de sıcak bakıyor ve yani e, genellikle e, kraliyetin yaptığı işlerden de kaçınmıyor. Bir şekilde içinde dahil olmaya çalışıyor. Bu anlamda İşçi Partisi bir sorunu yok. E, İşçi Partisi e, bu hafta geç yakın e, Gelecek pazartesi açıklayacağı bir rapor var. Burada da aslında eşit ücret hakkını, daha önce aslında bizim Türkiye'de işte kadın erkek eşitliğin konusunda bu haklar anlamında yapılan çalışmaları, bunu etnik azınlıklar ve siyahiler için de uygulanması için bir e, proje başlatıyor. Ve bununla ilgili e, daha önce de aslında İşçi Partisi'nde beklenen bir rapordu. Biraz ertelenmişti. Bu e, etnik azınlıklar ve siyahiler arasında e, işte İngilizlere kadar, daha doğrusu beyaz insanlara karşı beyaz insanların yanındaki olan o haksızlıkları gidermek üzerine yapılan bir rapor. Bu tabii çok tartışılacak. İşçi Partisi bu raporun çok arkasında duruyor. E, tabii mevcut
İngiliz halkı nasıl bakıyor buna? Şimdi bizde de mesela göçmen meselesi çok konuşuluyor, tartışılıyor. Kimileri göçmenlere fazla e, imkan verilmesinden şikayetçi, böyle tartışmalar oluyor.
tabii
Orada da var mı bu?
Burada tabii göçmen tartışması bu ülkenin zaten en çok uzun son birkaç yıldır aslında çok tartışılan bir konu. Sağ seçmen tabii ki, hatta bir önceki İçişleri Bakanı Suella Braverman o mesela hani bu konuları kaşımanın şeyi değil, yararı olmaz gibi bir açıklama yaptı.
Hmm, evet.
İşçi Partisi tabii bu plan arkasında iktidar olabilirse gerçekleştirebilecek. Böyle bir durum var. Tabii göçmenlik konusunda İngiltere'de çok ciddi bir tartışmalar var. Çünkü nüfusun önemli bir kısmı aslında eski sömürge ülkelerinden aslında gelmiş ve biraz oradan gelen bir eşitsizlik var zaten. İkincisi son yıllarda çok ciddi bir göç aldı ve ayrıca da bu kaçak göçmenlerle ilgili İngiltere aslında çözüm üretmeye çalışıyor. İşte bu Ruanda meselesi vardı. O ortada kaldı. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi, hatta İngiliz Mahkemesi bile hani bunun yapılamayacağına dair bir karar açıklamıştı. Tabii e, hükümet bundan vazgeçmiyor. Hatta bu karar şu anda ortada kaldı ama tekrar uygulamak için e, farklı girişimler olacaktır. E, Böyle bir durum var.
Evet. Londra'da çok konuşulan bir başka mesele de çok üzücü gerçekten. Bir anneyle iki kızına asitli saldırı gerçekleştirildi ve saldırgan hala bulunamadı. Bildiğim kadarıyla bizim aldığımız haberlere göre son durum ne?
Evet, geçen hafta çarşamba akşamı Londra'da Clapham diye bir bölgede bir eski aslında e, iltica etmiş ve ilticası kabul edilmiş bir göçmen, e, otuz beş yaşındaki Abdülazedi bir kadına e, bu hani asitli saldırı aslında tahriş edici e, bir şekilde farklı kimyasalların karıştırıldığı bir e, saldırı girişiminde bulundu.
Evet.
Kadın yanındaki e, çocuklarına da bu sıçradı. Aynı zamanda aslında onlara yardım etmek isteyen e, birkaç polis memuruna da bu asitli saldırı etki etti. Tabii e, kadının e, en çok yaralanan kadın da ama yanındakiler e, ağır yaralanmadı ve polis o günden beri ciddi bir çalışma başlattı. Ancak e, hala yakalanamadı ve İngiliz e, Londra Metropolitan Polisi, Büyükşehir Polisi E, bu saldırganın yakalanmasına yardımcı olanlar için, yakalanması vesile olanlar için yirmi bin sterlinlik bir ödül koydu. E, ve hala geçerli. Hatta bu e, dün akşam Farsça bir mesaj yayınladı bununla ilgili. Belki e, Hazar, Hazar, e, Hazaristan dediğimiz Afganistan'ın bir bölgesinden gelen bir kişi bu e, bahsettiğimiz iltica eden bu saldırgan.
Hmm.
E, ve aslında yaralanan kadın da Afgan. Bu arada hani e, bu evet evet o da göçmen.
Hmm, o da göçmen. Acaba aralarında peki yani tanımıyorlar mı birbirlerini? Bununla ilgili bilgi var mı?
Bununla ilgili olabileceğine dair, yani geçmişten gelen bir e, tanışıklığın olabileceğine dair e, tahmin ediliyor ama böyle bir e, kesinlik bir durum yok.
Bir husumet. Şey.
E, ve hala yakalanamadı. E, en son aslında e, olaydan sonraki akşam gözükmüş, otuz bir Ocak akşamı gözükmüş e, ve yakalanamadı. Muhtemelen bu saldırganın ölebileceğini düşünenler de var.
Hmm.
Yani onu tabii şu anda e, hiç kimse bilmiyor.
Tabii.
E, Ama ciddi bir e, arama yapıldı net.
Evet. Yani çok korkunç gerçekten. Ee, ama göçmen olunca saldırgan farklı bir zeminde de tartışılıyor şimdi. Mesela Türkiye'de de yani sokakta hiç tanımadığı bir erkek tarafından öldürülen kadınlar var. Böyle kadına şiddet olayları var ne yazık ki. Başak Cengiz geldi benim aklıma hani bu olayı duyunca böyle kılıçla tanımadığı bir erkek tarafından öldürülmüştü sokak ortasında. Ama saldırgan hani göçmen olunca göçmen meselesi zaten çok hassas, tartışmalı ya hani başka bir zeminde yani tartışılıyor ve göçmen karşıtlığını körüklüyor.
Tabii tabii.
Orada da böyle bir tartışma çıktı mı bu olaydan sonra?
Bu çıktı aslında e, normal bir sığınma e, sürecinden önce de aslında İngiltere geldikten sonra iki bin on altıda bir tırla geldiği düşünülüyor bu kişinin. Ve e, tam bu nasıl söyleyeyim iltica statüsü kabul edilmeden önce de aslında bir cinsel saldırı suçu işlemiş ve buna rağmen bu verilmiş. E, bu da aslında bu, bu, bu tartışılıyor.
Bu da çok ilginç. Yani çok ilginç gerçekten.
E, biraz e, maalesef böyle de bir durum var. E, bu iltica sürecindeki şeyi sorgulatır hale geliyor bir yandan da.
Evet, değil mi? Neye bakıp kabul ediyorlar yani?
Evet.
Evet. Ki hani Avrupa'nın bu konuda ne kadar sıkı olduğunu da biliyoruz aslında.
Yani e, e, tabii İngiltere
Şaşırttı bu beni.
Bakanlık sadece tabii ülkenin güvenli olmamasıyla ilgili bunu açıklıyor.
Hmm.
Hani Afganistan'ın, ama tabii ki bir yandan da cinsel saldırı suçu işleyen bir kişiden bahsediyoruz.
Evet. Peki takip edeceğiz. Senden bu konuda da haberleri almaya devam edeceğiz. Ee, şiddet maalesef işte her yerde çok kötü. Ee, İngiltere'de aynı zamanda diş hekimi krizi de yaşanıyor. Sağlıkla ilgili zaten e, bazı sorunlar var. Mesela çok fazla yani reçete yazdırılamadığı için, randevu bulunamadığı için artık eczaneler İngiltere'de reçete yazacak. Bu konu var zaten. Bir de diş hekimi krizi var. Diş hekimi mi bulunamıyor?
Ee, ya evet, bu eczane konusunda e, şöyle e, aslında e, Türkiye'de biraz daha kolay bazen bu reçete yazdırılabiliyor.
Evet.
İngiltere'de aslında marketlerde çoğu yerde e, bazı işte şuruplar, çocukların kullandığı şeyler, ağrı kesiciler falan rahatlıkla bulunabiliyor. E, ancak tabii antibiyotik gibi gerektiren biraz daha özel ilaçlar için reçete gerekiyor. Şimdi eczaneler bunları yazabilecek. Tabii belirli hastalıklar, bazı hafif hastalıklar için reçete edilemeyen şeyler artık reçete edebilecek. Tabii ki ileri hastalıklar, hastalıklar için yine tabii bir doktor kontrolü şart.
Hı hı.
Böyle bir bununla ilgili aslında biraz hep bahsediyoruz. Bir sekiz milyona yakın bir bekleme listesi var. İngiltere bunu azaltmak istiyor aslında. Bunu azaltmak için de çeşitli yollar deniyor. Bu da bunlardan biri. Ee, bu hafta Bristol, İngiltere'nin Bristol güneybatı, e, Londra'nın e, batısındaki bir kentte bir e, diş kliniğinin açılışı vardı. Ve bu kliniğin açılışına aslında yüzlerce kişi sıraya girdi. Çünkü Bristol'un bu Saint Paul bölgesinde e, son e, birkaç aydır hiç buradaki bu klinik daha önce aslında açıkmış, sonra kapanmış ve e, bölgede olmayan hiçbir klinik yokmuş ve bu klinik açılınca insanlar hemen randevu almak için e, kuyruğa girmiş ve bu çok konuşuldu, bayağı haberlerde de gündeme geldi.
Evet.
E, ve bir yandan da aslında e, yine bir şey söyleyeyim hemen. yedi yüz yetmiş beş kişinin diş sorunu varmış bu bölgede. iki yüz e, diş çürüğü olan iki yüz doksan hasta. Neredeyse yani küçük bir bölgede bine yak, bine geçkin bir diş e, tedavisi bekleyen kişi varmış.
Neden? Çünkü diş hekimi bulamıyorlar, yaptıramıyorlar.
E, ve evet, İşçi Partisi'nin analizine göre aslında bu ana muhalefet İşçi Partisi'nin analizine göre İngiltere genelde diş muayenelerinin e, yüzde seksen üçü yetişkin hasta kabul etmiyor. on sekiz yaşının altındakiler de yüzde yetmiş bir nokta biri hasta kabul etmiyor. Çünkü dolu, uzun yıllardır e, şey yapamıyor, randevu veremiyor.
Hmm.
Tabii e, bunu İşçi Partisi e, bunu şeyle çözmek istiyor. İlk geldiğinde yedi yüz kişiye bir acil randevu verebilecek bir sistemi kuracağını iddia ediyor. Ve aynı zamanda e, okullarda bu e, çocuklar diş çürüklerini öğre, e, azaltmak için e, bir eğitim programlarına ağırlık vereceğini belirtiyor. Hatta ara böyle şey diş fırçalama seansları çocuklar için böyle diş e, aralara böyle bunu da bir eğitimin bir parçası olarak bunu koymayı düşünüyor. E, hükümet de tam bunun üstüne aslında e, aslında İngiltere'de çok sayıda diş hekimi yetişiyor ancak özel sektöre giriyor. Tabii özel sektöre gidince de fiyatlar artıyor.
Evet.
Bunu çekmek için e, N H S, İngiliz Ulusal Sağlık Servisi'ne e, bu diş hekimleri çekmek için göreve ilk başlayan kişilere yirmi bin sterlinlik bir bonus vermeyi e, teklif ediyor.
Hmm.
Ayrıca e, hasta başına bir e, yirmi sekiz pound, yani bu maaşın dışında hasta başına da yirmi sekiz poundluk bir e, ücret var. Bunu kırk pound'a çıkartmayı teklif etti. Hatta bazı biraz daha özel uğraş gerektiren durumlarda bunu elli sterline kadar çıkabileceğine dair bir şey yayınladı. E, nasıl söyleyeyim? Ödenek e, vereceğine dair bir duyuru yaptı. Yani hükümet de bu şekilde en azından çözmeye çalışıyor. E, durum bu.
Evet, zaten seninle önceki yayınlarımızda da konuşmuştuk. İngiltere'den Türkiye'ye diş yaptırmaya gelen İngiliz vatandaşların hem çok daha uygun fiyatlı hem de beklemeden rahat rahat konforlu bir şekilde yaptırdıklarına dair haberler vardı. Seninle de konuşmuştuk bunu.
Evet.
Şimdi anlıyoruz bunun neden olduğunu, yani bu anlattıklarından.
Evet, çok çok sayıda kişi, milyonlarca kişi aslında sadece diş değil, çok sayıdaki hastalık için e, bekliyor.
Hı.
Bu anlamda aslında e, Türkiye'nin bu sağlık turizmi tarafındaki çalışmaları aslında biraz daha sistemli e, ve bunu biraz daha arttırıcı şekilde yapabilirlerse e, uzun vadede iki ülkeye de kazandırabilir. Yani bu ülkedeki hastalar en azından tedavi görmüş olur.
Evet,
Türkiye'deki e, insanlar da bir şekilde döviz kazanmış olur.
doğru.
Tabii bununla ilgili olumsuz tek tük haberler çıkıyor.
Aman Türkiye'den Türkiye'de fiyatlar artmasın da şimdi oradan çok gelen olursa acaba burada hani artar mı? Bu sefer bu korku aldı beni.
Aslında özel sektörde hani bunun için ciddi bir altyapı var Türkiye'de. Hani aslında çoğu hani çok büyük kaynaklar var.
Hı hı. Tabii, tabii.
Türkiye'de aslında böyle bir hafta sonu akşam kapatılıyor aslında buralar tedavi için e, açık tutulabilecek yerler. E, Bunu kaldırabileceğini düşünüyorum. E, Ve şöyle mesela tek tük hali olumsuz haberler çıkıyor. Bu da atıyorum yüz binde bir her ülkede çıkan bir şey. Tabii bu haber olduğu zaman sanki Türkiye'nin bu sağlık sisteminin yani özel en azından çok berbat olduğu gibi anlaşılıyor. Yani buna tabii ki e, Türk hükümetinin iletişim başkanı müdahale etmesini, yani en azından bununla ilgili bir soruşturma açılmasının, işte bununla eğer bir yanlış varsa düzeltilmesi konusunda tekrar bir çağrı yapmak istiyorum hani.
Hı hı. Peki. Çok teşekkürler Ergin aktardıkların için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Sevgili seyirciler, British Yaşam T V Genel Yayın Yönetmeni Ergin Balabeyoğlu İngiltere'den bağlandı ve İngiltere'de çok konuşulan, tartışılan meseleleri anlattı. Şimdi altından bir haber vereceğim sevgili seyirciler reklama gitmeden önce. Altının onsunda düşüş olduğunu söylemiştim ama gram altında artış var. Neden? Çünkü dolardan destek alıyor. Fakat yine de Merkez Bankası'nın faiz artırımları vatandaşın yatırım tercihlerini değiştirmişe benziyor. Kuyumculara göre iç piyasada altına talep düştü.
F E D faizi sabit tuttu. E, açıklamadan sonra ons iki bin kırk kırk beşleri gördü. Şu anda iki bin otuz ikilerde, e, biraz daha düştü. E, ülkemizde şu anda altına fazla talep yok. E, daha çok halkımız e, faize yatırıyor parasını. E, tabii bu şu anda yatırım olarak öngörülmüyor yani faiz. Altın her zaman tabii ki güvenilir liman. Yani uzun vadede altına yatırım yapmaları daha mantıklı olur halkımız için. Yani şu anda biraz fiyat düşüyor talep olmadığından dolayı altın fiyatı. Gram altın ve sarrafiye. Sarrafiye altın her zaman halkımız için şeydir yani güvenilir araçtır. Hem Türkiye genelinde hem yurt dışında yani gönül rahatlığıyla bozabilirler sertifikalı altını. Bu seviyeleri gördü ama e, altına daha önceden halkımız tarafından çok talep olduğu için fiyat daha yükseklerde de şu anda düştü. E, T L bazında şu anda iki bin kırk kırk beş seviyelerinde. Bu dünyadaki savaş ortamı altın onsunu etkiliyor otomatikman. Yani dünyada da enflasyon sıkıntısı var. En büyük zaten baş faktör enflasyon sorunu. Şu anda gram altın fiyatı iki bin elli T L. Çeyrek altın fiyatı üç bin üç yüz seksen T L. Yarım ve tam katlamalı olarak gidiyor. Altın fiyatları e, geçen haftaya göre yani önümüzdeki geçen aya göre biraz daha düşük ama piyasalarda bir sakinlik var doğal olarak. Sene başı. Yani insanlarımız da bir önünü gör, yani görmek zorunda tabii. Önünü görmeden de hareket etmek istemiyor doğal olarak. Yani bu aralar sakin piyasalar. Aslında bu fiyatlardan altın farkı da biraz kapandı yurt dışına göre. Biraz daha uygun. Aslında alım fırsatı olabilir. Yani e, faizi yatırmaktan ziyade altına yatırsalar daha iyi olur halkımız için.
Sevgili seyirciler, şimdi bir reklama gidiyoruz. Reklamlardan sonra Agrotech Genel Müdürü Hasan Hüseyin Demiröz canlı yayın konuğumuz olacak. Ayrılmayın.